Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Creed Wild Rift kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda AD katarina yapacağım.
Bir hayatını yaşa.
Dünkü videoda söz vermiştim.
Hala varken.
2500 like patlattığınızda direkt gelecek diye.
Zevkle.
Siz de adamsınız. Efsanesiniz.
Sabırsızlanıyorum.
Mükemmelsiniz. Yapıştırmışsınız abi. Ben de dedim ki bir tane daha video çekmek bu oyunumun borcu. Aynı zamanda test edip bir görmek istiyordum nasıl vuracağını, ne olacağını falan filan. Bu arada rünlerden yenilmez girdim. Bunun sayesinde biliyorsunuz AD'miz vurdukça artacak. Fena değil. Can çalma bir build yapıyorum. Yenilmezin altındaki avcı ürünlerinden hop aldık bunu.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Yenilmezin altındaki ürünlerden avcı ürününden can çalma aldım. Dirseğim acıdı çok fazla. Niye öldüm bu adama bilmiyorum ama sıkıntı yok. Sizlere birkaç şeyden bahsedeceğim. Biraz düşündüm, tarttım. Dedim acaba nasıl bir build yapsam diye. Dedim ki AD katarina yapıyoruz ama hibrit de kasabiliriz. O yüzden ilk eşya Hextech kasacağım. Hextech silah kılıçla beraber can çalma alacağız. AP alacağız, AD alacağız. Artı rakibi hop yavaşlatacağız.
Hedefe
Sizlere şöyle diyeyim. Gerçekten güzel olacak. Üzerine Draktharr bilmem ne. Aha.
zevkle.
Yenilmezim patladı. Senin arkana Q'yu bıraktım. O Q'yu alırsam hiçbir şey olmaz. Geri dönerim. Tamamdır. Yani ürünlerden can çalma var.
Seçimini yap.
Eşyalardan Hextech silah kılıç, Draktharr artı ölümün dansını. Ah be, niye Q'ya verdim ben?
Dans edelim.
Gank geldi. Ormancı farkı. <clears throat> Bir dakika, gankle alakası yok bu arada.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Ben birazcık kötü oynamış olabilirim orayı ama sıkıntı yok. Bugün de yaşıyoruz arkadaşlar.
Ne o? Yoksa
Birazcık kendimi kaptırdım ya. Adam da fena oynamıyor.
hedefe doğru.
Böyle W alırsam kendime. Hı? Tamamdır. Yani bize önemli olan sonuçlar arkadaşlar. Sonuç olarak kill'i aldık mı? Aldık.
Diyor.
Problem var mı? Yok. Kanonu da aldık çünkü. Burada base atıyorum. Lee Sin'i şurada gördüm. Temiz.
Sabırsızlanıyorum.
Aslında düşününce, tamam mı? Gerçekten düşününce çok mantıklı bir build olacak. Beraber test edelim.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ben itemin adını niye unuttum ya? Ölümün dansı, Hextech kılıç, Draktharr, Koruyucu Melek ve Malmortius. Malmortius yerine başka bir şey de kasabiliriz. Full can çalmalı AD build. Yani şimdi mahvolmuş kralın kılıcını almak pek istemedim. Bilmiyorum yani, tartışılır.
Hedefe doğru.
İsteyenler alabilir. Düz vuruşlarla can çalıp rakibin yavaşlatmasını sağlıyorsun ama Draktharr artı Hextech kılıçtan sonra adam zaten yürüyemeyecek yani. Her neyse.
Gelecek sefer kaç. Sadece aptallar tereddüt eder.
Kardeşim, yani sabah sabah böyle hareketler yaptırıyorsun bana. Allah'tan öldün, yoksa sıkıntı yaşardık. AP vs AD Katarina olması da ayrı bir güzel oldu. Onu da söyleyeyim. Hangisi daha güçlü vesaire görmüş olacağız. Ama kendi düşüncelerimi size aktarayım. Bence AP daha güzel. Çünkü late game'de vurmuyor. Bir şey fark ettiyseniz sürekli düz vuruş atmaya çalışıyorum. Üçüncü yetenek düz vuruşu iptal ediyor. Bir tane daha atmanızı sağlıyor. Onu da sürekli yapmaya çalışıyorum.
Seçimimi yaptım.
Tamamdır. Öldün. Yani üçüncü yetenek de fazla vuruyor ha. Yani şunu yapıyorum. Düz vuruş E, düz vuruş. İki tane düz vuruşu üst üste atabiliyorsunuz. Bu build'de onu yaptığınıza emin olun. Bunu da normal LoL'den biliyorum zaten. Fena değil. Şu an 4-1 gidiyoruz. Yani bilmiyorum. Siz AD Katarina'yı ve video çekmemi beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Fena değil. Bu arada gerçekten hoşuma gitme... Aa! Parasını aldım mı? Aldım. Fena değil. Şimdiden hoşuma gitmeye başladı. Bu arada bota falan yardım etmezsek bu videoyu kaybedeceğiz. Videoyu kaybedeceğiz.
Seçimimi yaptım.
<laughs> Oyunu kaybedeceğiz arkadaşlar maalesef. Twisted Fate ne kadar güçlü olabilir ki? Soruları aklımda.
Eşim yok.
Seni geri attım. Bizimkiler seni keser diye düşünüyorum. İnşallah.
Sadece aptallar
Kardeşim bana flash attırma, geliyorum ya. Tamam, sen de adamı attın, güzel.
istiyor. Çocuk oyunu.
Sen yaşamak istiyorsun. O yüzden yaşadın, güzel. Bu arada oyun başında vurmamın ve kesmemin sebebi kesinlikle şu.
Eşim yok.
Zaten Hextech silah kılıç aldığım için AP hasarım da gayet iyi bir şekilde var.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ama AD'm de var ve 3. yeteneği fulluyorum ve düz vuruş oynuyorum. Önemli bir detay. Hemen topa geliyorum kardeşim. Bütün killleri ben aldım oyunda. Taşıyabileceğimi çok sanmıyorum. Şimdiden teşekkürler.
Dans edelim.
Yani ölürsen hoşuma gider de. Yani takımın geri kalanının kesinlikle oynaması lazım bu oyunu. Ben bu farmları sana bırakıyorum ve base atıyorum kardeşim. 3200 para ile acaba AP'ye mi dönsek? <laughs> Yani şuradan bir Draktharr'ı çekelim. Aslında Draktharr yerine şimdi düşündüm de çok düz vuruş yapacağım için mahvolmuş kralın kılıcı daha mantıklı olabilir. Ama Draktharr çok sağlam bir slow bırakıyor. Hextech de slowluyor ve adam zaten yürüyemiyor. Yani çok önemli bilmiyorum. İsterseniz Draktharr'la beraber diğer eşyayı da zaten
Neden? Çünkü yapabiliyorum. Gelecek sefer çocuk oyunu. Sabır.
yani kardeşim destanlar yazıldı burada.
Ben çok kötü müyüm acaba?
Ne o? Yoksa korktun mu?
Pardon. Özür dilerim. Neyse, test videosu olduğu için sıkıntı yok.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Mahvolmuş kralın kılıcı da alırız. Bence ikisi de olur. Draklar artı o. Çünkü o benim aklımda kalacak. <laughs> Nedense alasım geldi. Bir kere denedim bu arada. AD'yi fena değildi. Mahvolmuş almadım.
Sabırsızlan.
Ama yetersiz gördüm. Şimdi base atalım ve videomuza devam edelim. Şuradan iyice tabi tarzı bir eşya alıyorum. Mahvolmuş kralın kılıcından önce ölümün dansını çekeceğim. Onlar, o da aklınızda olsun. Ölümün dansı sayesinde hem can çalma alacağız, hem bununla beraber hasarı azaltacağız. Ve can çalma rünlerim ve eşyalarım olduğu için canımı daha fazla toparlayabileceğim. Ben de topa doğru gidelim. Türkçe seviyem. Aa, niye otomatikte?
Sadece aptallar tereddüt eder.
Sen o kill'i hak ediyorsun bence. Gerçekten hak etmiyor musun kill'i? Bence hak ediyorsun. Tamam. <laughs> Çaktırmadan top lane'in farmlarını çalma keyfi derken bunu ben alabilir miyim?
Hedefe doğru.
Başka şansım yok savaşmaktan. Aa, tak. Dodge. Sen bir Pezosun hem flash hem ignite attın. Nasus'la kapıştığımda Nasus'u alıyordum lan. Fena değil. Her neyse arkadaşlar, yani siz AD ve AP Katarina'yı görmüşsünüzdür bu arada oyunlarınızda. Sizce hangisi daha güçlü söyleyin. Belki yenilmezli olunca fena olmadı. Yenilmezle beraber AP de güzel olabilir. Ve hani yorumları da biraz okudum. Demişsiniz ki işte harbiden dediğin gibi kolaymış falan filan. Bu Çin'le bizi yok ediyor. Twisted Fate'i oynayalım. Dediğin gibi kolaymış.
Seçimini yap.
Biri yazmış 30 kill aldım, 35 kill aldım falan. Yani bence de LoL'den kolay. Ama bilmiyorum. Çok kalmıyor. Alamıyorsunuz yani. Oyunlarda alamıyorum arkadaşlar. Sen base atıyorsun. Sen base at.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını
Ben burada yakalamam gereken bir adam var. Tak. Bak verdiğim sulava bakar mısın?
çocuk oyunu.
Yani sen çocuk oyuncağısın.
Hedefe doğru.
Yani gerçekten bizimkiler gelse de onun üstüne bir koşsam, atlasam, ben o var diye ona doğru atladım ama en yakın olan Can şeyine eriğine atladı. Neyse ben bir daha bot lane'in yanında oynamıyorum. Mis gibi oyun oynuyorum. Adamlar yüzünden öldük. Darius ve Nasus var takımda. Bu ikisi de hayvan gibi güçlenir. 5-0 Darius'un peşinde oynayalım. Bu maçı da kazanalım. Zaten editsiz video çünkü sabah sabah çekiyorum videoyu. Sabahın saat 8'i. Bu videoyu size 10-11 falan paylaşacağım.
Sabırsız.
Yani o yüzden editsiz ama ileride editli videolar gelecek. Bir tane de V videosu çektim. Full AD zırh deşmeli ve bir koyduğum yamuldu. Onu da paylaşmak istiyorum. Biraz kısa oldu sadece. Aklınızda olsun. Gelir videosu. Bak. Güzel.
Seçimimi yaptım.
Şimdi takımla beraber oyun oynayalım. Böyle her şeyimi bilerek attım adama. Hani çünkü adam bana tekme atıp öldürmesini istemedim. Güzel. Bu arada bir önceki videoda Katarina oynadım biliyorsunuz. Onun üzerine gidip de Katarina denemedim. Öğrenmedim yani. Katarina ile böyle aşırı bir oyunum yok. Eminim siz şu an Katarina dünya birincisi olmuşsunuzdur bile. Pardon, Türkiye birincisi olmuşsunuzdur.
Seçimimi yaptım.
Bilmiyorum, dünyada olabilir sonuçta. Manyağız biz. Türkler manyak. Ben konuştukça acıkıyorum. Konuşmasam mı arkadaşlar? Kahvaltı lazım. Her like kahvaltıma bir zeytin olsun. <laughs> Ne alaka? Neyse. Videolarda da ben de sizlerin eğlendiği gibi eğlenmeye çalışıyorum. Bu aklınızda olsun. Hani amacımız eğlenmek arkadaşlar bu kanalda. Onu kesinlikle sizlere söylemeliyim. Şimdi base atacağız. Şu ölümün dansı muhabbetini alayım. Bir de mahvolmuş kralın kılıcını alayım. Ve videoda asist alırsam video biter gibi. Devam ediyoruz. <laughs> Acıktım. Arkadaşlar çok acıktım ya. Normal videoda bunları söylesem mesela editör tak kesecek mi? Ama kesemiyoruz. Gerçi her videoda acıkmıyorum. Bir şey fark ettiniz mi? Şarjım var. Evet arkadaşlar, şarjım var. İnanılmaz ama şarjım hızlı bitiyor çünkü Wi-Fi'den oynayamıyorum.
Dans edelim. Seçimimi yaptım.
Nedense ya oyuna geri döndüğümde Wi-Fi'de daha fazla lag yaptığını fark ettim. Yani daha fazladan kastım fazla fazla yani. Yürüyemeyecek kadar. Şimdi yürüyemeyen bir kişi daha olacak oyunda. Tamam, temiz. Geçen videoda bir olay yaşamıştık da onun hakkında.
Dostlarını yanında, düşmanlarını gafil avla.
Kardeşim ye şunu.
Noxus kan istiyor.
Uy. Gördünüz mü? Burada mesela düz, şunu çok hızlı yaptım. Tak tak tak. İki tane düz vuruş atabiliyorsunuz E ile beraber, yani atlama skill ile beraber.
Seçimimi yaptım.
Onu yapmanız lazım. Eğer iyi oynamak istiyorsanız sadece AD'de değil AP'de de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan hepinize selam olsun.
Dans edelim.
Tamam. Yani Koreli, Çinli falan filan dinlemem.
Yapabiliyorum.
Yok ederim. Bana arada yorumlarda geliyor. Oh, çok kötü oynuyorsun bilmem ne. Yani ben yeteri kadar iyi oynayıp sizlere güzel şeyler sunmaya çalışıyorum. Ben demiyorum ki ben dünya birincisiyim diye. Ama çok istiyorsan oluruz.
Katliam başlasın artık.
Ya da gel LoL'e. Orada olmuşluğumuz var. Tak tak. <laughs> Sıkıyorsa LoL'e gel falan.
Seçimimi yap.
<laughs> Tamam, öyle triplerde değiliz tabii ki. Tekrar söylüyorum. Ben eğlenme amaçlı buradayım. Yani bu kanalı da devam ettirmek istiyorum. Wild Rift yaşadığı sürece.
Yok, korktun mu?
Yani ben bu oyundan hiç keyif almasam oynamam bu arada. Hani fena değil.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Hoşuma gidiyor oynaması kesinlikle. Hoppa. Ama Wild Rift'te biraz daha fazla özen gösterilmesi gerektiği tarafındayım. Bak abi.
Dans edelim.
Yat aşağı seriden beni uğraştırıyorsun.
Sabırsızlanıyorum.
Agalarla lol. Siz adamsınız. <gasps> Bunlara yardım etmeye gitsem ölür müyüm arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Neden? Yapabiliyorum. Gelecek sefer kaç.
Ben nasıl ölmedim?
Noktus kan istiyor.
Ha ha ha. Ne oldu? Bana ulti mi atacaksın? Oo, bak bu hareketi yaptığın için seni bağışlayamayacağım. Gel buraya. Gel. Geleceksin kanka. Geleceksin yani. Sen buraya
Katliam başlasın artık. Çocuk oyunu.
tertemiz. Aga neymiş bu ya?
Seçimimi yaptım.
Oo. Lulu beynini yaktım senin ha galiba. <laughs> 4200 para olmuş.
Sabırsızlanıyorum.
Şu paraları da harcayalım. Acaba videonun burasına kadar geldiniz mi arkadaşlar? Geldiyseniz böyle Creed wr falan bir işaret bırakın bana yorumlara.
İlginç.
Yorumları okuduğuma emin olabilirsiniz. Çoğunu okuyorum. Yani hepsini tek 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 göremeyebiliyorum. Mesela bir gün bakıyorum, ondan sonra 2 gün mesaj atmışsınız, göremeyebiliyorum. O da aklınızda olsun. Hani AD Katarina beklediğimden daha iyi sonuç verdi.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Oynayışımı da beğendiniz umarım. Farkındaysanız hep E yeteneğini diğer yeteneklerden daha fazla kullanmaya çalışıyorum ki daha fazla düz vuruş atabilelim. Yanlışlıkla yaptım.
Ne o?
Özür diliyorum arkadaşlar bunun için. Bunun için özür diliyorum. E'ye yanlışlıkla yanlış yere yanlış yanlış yanlış. Yani neyse, girmek istemiyorum arkadaşlar. Ben içeride kendimi kaybedeceğim. Bir şey yapamayacağım. Ama sen manyaksın dostum. Burada bakalım can çalmaya çalışalım. 200, 200. Oo.
Oğlum bu neymiş ya? Canı fullledim. Gel o zaman. Gelin o zaman, sana da atlarım. O kartı attığın anda. Bay bay.
Gelecekler kaç.
Valla küçük bir fake attım. Baktım hasar nasıl? Olmadı, kaçtım. Hemen şuradan can dolduruyoruz. Aha sen benim Seraphim'im. Girdim ve çıktım. İstiyorsanız bir kez daha girerim. O AD Katarina neymiş diyorum. Hiçbir şey demiyorum başka. <sighs> Sen benim Seraphim'e istediğini yapabilirsin. Bu Seraphine <laughs> yani ben bir şey yapamayacağım.
Seçimimi yaptım. Dans edelim.
Eşya biterse gideriz base'e, bitmediği sürece burada takılalım. Darius'ta belki oyunu bitiririz. Videoda editsiz olduğu için sizlere de çok da kitlemek istemiyorum. Ama ben olsam AD Katarina olduğu için de bu videoyu full izlerdim abi. Öyle diyorum çünkü
Ne o?
biraz daha dönmeye devam edeceğim.
Ver kaç. Neden?
Dedim onu da alırdım da neyse hadi görüşürüz. Ben Nasus'un öldüğünü şey yapamadım.
Çocuk oyun.
Ne güzel can çalıyorum ya.
Yan başkasına.
Düz vuruşla sürekli atıyorum ya, canım fulleniyor direkt. Ben bu build'i gerçekten beğendim yani. Vallahi riske atmayacağım. Ben burada bitirmek istiyorum oyunu da. Böyle tak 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 vurayım. Videomuz 20 dakikanın üzerine aha çıkmasın.
Hedefe doğru.
Her neyse arkadaşlar. Bu vuruşla beraber Challenger oldum. Seriden hasar tablosuna bakıp geçmek istiyorum. Tak tak tak. Zafer. MVP'yi gerçekten hak ettiğimi düşünüyorum. Bunun için aileme, size izleyicilere ve doğmamış çocuklarıma teşekkür ederim. Neyin boşu saat sabah 8'e 18 geçiyor. 40K hasar. 44 kill'in 21'ini almışız. 5 de asistimiz var. 18.000 para kasmışız. İstatistikler böyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.